Yangınınız mı var? Verin söndüreyim. Haber verin söndüreyim. Albert halanız dantel mi? Bir telefon kadar yakınınızda. Kim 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 kim? Ay! Patlıcan oturtturma mı istiyorsunuz? Musakkalar bizde. Yeter ki siz isteyin. Mohikan'dan azgın mukaddese. Sosyete Bülo'dan hadi kızlar. Yeni Urfalı'ya. Alev alev Alberto geliyor. Haber verin söndüreyim.
Hayata merhaba. Mersin'e merhaba. Bütün seyircilerime merhaba. Evet sevgili seyirciler, yine programımıza başladık. Programımızın formatı, yeni açanlar için söylüyorum. Ay şapkam havada kalmış ha. Yeni açanlar için söylüyorum. Kim kimle anlaşabilir? Kocanı ne kadar tanıyorsun? Karını ne kadar tanıyorsun? Kızını ne kadar tanıyorsun? Daha doğrusu astrolojiyle ilgileniyorsanız, gizemli dünyalara ilginiz varsa hemen arıyorsunuz bizi. Biz de siz alo diyorsunuz, biz de hemen ola diyoruz sevgili seyirciler. Ve programımızın formatı astroloji. İşte burcunla ilgili sorabilirsin, arkadaşınla ilgili sorabilirsin, komşunla ilgili sorabilirsin, sevgilinle ilgili sorabilirsin. Yani sorabilirsin de sorabilirsin. Yeter ki şey yap, ara. Aramanız için de ne yapıyoruz? Şehir dışına arayacaksınız. 0324 237 40 70'ten ulaşıyorsunuz. Şehir içi Mersin'e arayacaksanız 237 40 70'ten bizlere ulaşabilirsiniz. Canlı yayına katılıp güzel güzel sohbet edebiliriz sevgili seyirciler diyoruz ve hemen başlıyoruz programımıza. Evet, programımızın formatı hem burçlarla ilgili hem astrolojiyle ilgili, yani ne ararsanız var. Yemek tarifimiz bile var. <laughs> Bizim programımız boş değil, dolu dolu. <laughs> Evet sevgili seyirciler, hemen koçlardan başlayalım. Koçlar, bakalım koçlar, aldığım kara kaplı defterimde akşam koçlarla ilgili ne notlar almışım. Şöyle bir bakalım koçlara. Koçlar ekran başına. Yemeğiniz varsa gidin altını kısın. Çayınızı demlediyseniz hemen çayınızı koyun. Kahvenizi yapın. Ekran başı. Ben ekrana geçtim. Ben hiç kimse kıpırdamasın, ekranın dışına çıkmasın. Bir yere gitmesin, hep ekranda kalın. Ekran başında kalın sevgili seyirciler. Evet, hemen ne yapıyoruz? Bakalım koçlar ne yapıyor bugün? Şöyle bir bakalım koçlara. Koçlar, işte işinizde çok çok başarılı günler. Yani bugün işinizde çok çok başarılı şeyler gözüküyor. Ondan sonra üç arkadaş bir yere gideceksiniz, bir konuşma olacak. Bu konuşmadan sonra elinize bir takım paralar geçecek. O paralar geçtikten sonra da iki kişiye ayrı ayrı dağıtacaksınız o parayı. Yani bir taraftan geliyor, bir taraftan gidiyor. Zaten koçların kaderi bu sevgili seyirciler. Ondan sonra sorumluluk taşımayı çok çok iyi biliyorsunuz.
Yeni bir işle ilgili yeni birisiyle tanışacaksınız ve çok çok mutlu olacaksınız. Bu aralar denize git, deniz kenarına gezmediyseniz, denize gitmediyseniz, o denize bir gidin, koçlar elinizi yüzünüzü bir yıkayabilirsiniz. Denize, çünkü deniz okyanuslarla bağlantılı olduğu için çok iyi gelir insana. Bir kabın içinde şöyle bir kabın içine de biraz deniz suyu alın. Evin kapısının içinde böyle serpin. Böyle o nazar şeylerde falan korunmak için sevgili koçlar. Evet, koçları böyle kısa kısa anlatıyorum sevgili seyircilerim. Öbür arkadaşlara da ulaşmak için, burçlara da ulaşmak için böyle uzun uzun yaparsak ulaşamıyoruz. Ama uzun yapmak isterseniz televizyon dışında da beni arayabilirsiniz. Orada da hem astrolojiyle ilgili hem burçlarla ilgili sohbet edebiliriz. Ama burada kısa kısa. Çünkü vaktimiz var. Bir saat, bir saat içinde 12 tane burç, 12 tane burcu yapmam lazım. Yani biri yer biri bakar olmaz. Yani birini anlat birini anlatma olmaz. Evet, koçlardan sonra neye geldi sıra? Sevgili boğalara. Boğalar sorumluluk taşımayı çok çok iyi bilir. Boğalar dostluğu arkadaşlığı çok çok iyidir. Nereden para kazanacağını çok çok iyi bilir. Ve iki tane işi olur boğaların. Yalnız boğalar ayva, elma, keçi boynuzu bunları sofradan eksik etmesin, yesinler. Bir de şeye karşı bu aralar biraz hava değişti. Şu bölgelere dikkat etsinler. Çünkü onların solunum problemleri vardır. Nefes almada zorlanırlar. Ya burunlarında et vardır ya bir şeyler vardır. Yani nefes alırken zorlanır boğa burçları. Onun için boğalara ne diyoruz? Aman dikkat edin, dikkat edin diyoruz. Bakalım boğalarla ilgili aldığımız notlarda ne var sevgili seyirciler? Evet, boğa burçları hazır mısınız? Ekran başına boğalar. Evet, şöyle bakalım. Boğalar, elinizden para çıkıyor. Bir şey alacaksınız herhalde. Ondan sonra iki tane bir iş gelecek. O iki tane işten bir tanesini halledeceksiniz. Bir tanesini erteleyeceksiniz yarına bir güne. Bayan arkadaşınız da eğer aranız açık değilse biraz dikkat edin. Bayan arkadaşınızla biraz problem yaşayabilirsiniz. Sevgili boğalar. Ve hatta hanımlar diyeyim artık. Çünkü burada sadece erkeklere değil, bay bayan şey yapıyoruz, seanslar yapıyoruz. Ondan sonra bir de ya annenizle ya kardeşinizle bir bayanla buluşacaksınız ama kan bağı olan bir bayanla buluşacaksınız. Onlara bir hediye gibi bir şey vereceksiniz. Onlar da çok çok sevinecek sevgili boğalar. Dediğim gibi bu aralar ayva, keçi boynuzu ve elma sofrada eksik etmeyin. Çünkü sizin solunum yolunun aralığıyla ilgili probleminiz olabilir. Bir de hava değişti. Havalar bir bakıyorsun soğuk, sabahleyin soğuk, öğleden sonra sıcak. İşte onu o havayı şey yapabilmeniz için biraz dikkat etmeniz gerekiyor sevgili boğalar. Evet, boğalardan sonra ne geliyor? Tabii ki ikizler. İkizler.
Pratik zekadır. Eksileri artıya çeviren bir şeydir. Ruha sahiptir İkizler Burcu. Haberciliği çok çok iyidir. Zaten haberci ruhunda da vardır İkizler Burcu. Her çevreden arkadaşlar bir bakmışsın İstanbul'dan ararlar, bir bakmışsın Adana'dan ararlar, bir bakmışsın Urfa'dan, bir bakmışsın Diyarbakır'dan. İkizler herkese şeyi çok çok iyidir. Sinirlendiği zaman gözü bir şey görmez ama siniri de geçtiği zaman sanki o değilmiş, hiçbir şey yapmamış gibi. Hatta geri özür dilediler. Biraz entelektüeldir İkizler Burcu. Bakalım ikizleri sevgili seyirciler hızlı hızlı anlatıyorum. Çünkü vaktimiz yetmiyor 12 burcu anlatmaya. Bazı insanlar da güceniyor. İşte koçları anlattım, boğaları anlattım. En son kovalarla balıklar. Bize gelince diyor hemen diyor kapatıyorsunuz. <laughs> Program bitiyor diyor. Onun için hızlı hızlı çapıyorum. Evet, ne yaptık? Koçları anlattık. Boğaları anlattık. Şimdi sıra nereye geldi? İkizlere geldi. İkizler Burcu pratik zekadır. Eksileri artıya çevirebilen. Bakalım ikizlerde kara kaplı defterimde ikizlere ilgili neler şey yapmışım, almışım not. Şöyle ikizlere bir bakalım. İkizler Burcu. Bu aralar sırt ağrıları çekebilirsiniz. Bir arkadaşınızdan bir yardım göreceksiniz. Bir işiniz olmamış, ona canınız sıkılmış. Ondan sonra evle ilgili biraz problem yaşayabilirsiniz. Aman Alberto sen de sabah sabah baykuş gibi bir şeyler anlatıyorsun diyebilirsiniz. Ama şeyler bazen iyidir, bazen kötü. Hep insan her iyi olmaz. Yani bazen düşer ağlarız, bazen düşer güleriz. Yani bu insanoğlunun şeyi. Bu aralar biraz sıkıntılı dönem yaşıyorsunuz. İkizler Burcu dikkat edin. Bir de yine kötü bir şey söyleyeceğim. Bu aralar sıkıntılı bir dönem yaşayabilirsiniz sevgili ikizler. Bu aralar sevdiğinizden ayrılabilirsiniz veyahut da arkadaşınızdan ayrılmıştır. Yani bir ayrılıkla ilgili ya sohbet edeceksiniz ya kendinizde şey olacak. Ona biraz dikkat etmek gerekiyor. Bu aralar oturun, düşünün, gelecekle ilgili ve planlar, projeler yapın. Yani kötü şeyler de gelip geçicidir, iyi şeyler de gelip geçicidir. Hiç moralinizi bozmayın sevgili ikizler. İkizler Burcu bir de çok şanslıdır. Ondan sonra yedirmeyi, içirmeyi çok severler. Arkadaşları, dostları çok çok iyidir. Herkese de iyilik yapmayı çok severler. Ve herkese de çok güvenir ama güvendiği insanlardan da hep kazık yer. Mesela evin anahtarını ver ya işte uykun geldiği zaman git yat, benim işim gücüm var. Ha, evet bir telefonumuz varmış. Hola.
Alo.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nereden arıyorsunuz?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan. Kız sen İstanbul'un neresindensin? <laughs>
Cihangir'denim.
Buyurun Deniz Hanım, burcunuz neydi?
Burcum Başak.
Ha, Başak Burcu. Başaklar yedirmeyi, içirmeyi sever. Dostluğu, arkadaşlığı çok çok iyidir. Senaristlerin ve yazarların, romancıların burcudur. Başak Burçları öyle sakin göründüğüne bakmayın. İçinde fırtınalar eser. Sevdiğini avucunda taşır, yemez, yedirir. Mesela bir şey yiyor. Sevdiği bir insan gelse hemen kendisi kese yemeği ona ikram eder. Başak Burçları aşırı temiz. Zaten bir gün öleceklerse Başaklar temizlikten ölecekler. Aşırı tertemiz, pırıl pırıldı. Bir de kombinasyon olayına çok dikkat ederler. Böyle çok uçuk kaçık renkleri sevmezler. Bir yere gittikleri zaman da hemen böyle gülüp oynamazlar. Şöyle bir köşeye geçerler, bakarlar. Eğer kafasına uygun insan varsa sohbet eder. Yoksa geldiği gibi kalkar gider. Başaklar çünkü çok gururludur, çok onurludur. Kimsenin ahını da almaz. Çok merhametlidir Başaklar. Ama her ne hikmetse kime iyilik yaparsa hepsinde de şey görür, bir daha der kimseye iyilik yapmayacağım şöyle böyle, ama sen iyiliği yap, kulu bilmezse Allah bilir. Sevgili Başaklar. Bakalım bu önümüzdeki bugün sizi ne bekliyor Başaklar? Şöyle bir bakalım aldığımız notlarda neler var.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Tamam, bakalım. Çok sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Bu devlet kapısında da olabilir, herhangi bir şeyde de olabilir. Ama çok sevineceğiniz bir haber olacak. Çok ama çok sevineceksiniz. Ondan sonra elinizden birazcık para çıkacak. Çıkması lazım. Yaşamak için para da çıkması lazım. Ondan sonra okuyor musunuz, ev hanımı mısınız, iş şeyinde misiniz? Bilmiyorum, şeyle hayatınızla ilgili bir güzel güzel başarılı şeyler, dönemler başlıyor. Evin içinde mutluluk var. Çoktan beri istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Ve diyeceksin ki Alberto böyle böyle söylemiştin, söyledin çıktı diyeceksin. Çoktan beri beklediğin bir şey var, o gerçekleşecek.
Evet.
Çok ama çok sevineceksin. Bana da hayır dua edeceksin. <laughs>
Evet, inşallah.
Ondan sonra bir yolculuk gözüküyor. Eğer bir yere gitmeye niyetlenmediysen bir yere gideceksin. Bir de bu aralar, yani şu pazartesiden bu yana sanki böyle bir sıkıntılı gün yaşadın bir iki gün içinde.
Evet, yaşadım.
Ha, o sıkıntılı günler geçiyor, hiçbir şeye üzülme. Şimdi sormak istediğim bir şey varsa sorabilirsin. Çünkü kısa kısa şey yapıyorum, öbür seyircilerimize de ulaşmak için, vakit ayırmak için. Şimdi sormak istediğim başka bir şey var mı? Deniz Hanım.
Yok, başka bir şey yok. Teşekkür ederim.
Aradığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.
Ben teşekkür ederim.
Bye bye. Evet sevgili seyirciler, böyle kısa kısa şey yapıyoruz ki bütün seyircilerimize ulaşalım diye. Çünkü vaktimiz hepsi bir saat, bir saat için 12 tane burcu. Hem yorumlu hem seyircilere bak, canlı yayına bak, vakit kalmıyor. Onun için evet sevgili seyirciler, bize ulaşmak isterseniz, bize konuşmak isterseniz ne yapıyorsunuz? Hemen telefona sarılıyorsunuz. Telefonumuz şehir dışı 0324 237 40 70. Bak bağırarak şey yapıyorum ki herkes duysun diye. Mutfaktakiler de duysun, salonda. <laughs> Onun için bak kıymetini bilin sevgili seyirciler. Tekrar ediyorum. Mersin dışından arayanlar 0324 237 40 70'ten bize ulaşabilirsiniz. Kısa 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 yapıyoruz. Böyle saatlerce car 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 yapıp iki kişiye üç kişiye değil. Ben bütün o 12 burcun hepsini yapmam gerekiyor. Evet, ne yaptı? İkizleri bitirdi. İkizlerden sonra ne vardı? İkizlerden sonra Aslan Burcu. Aslanlara bakalım. Aslanlar çok sert görünür. Kadife kadar yumuşak, çiçek kadar narin kalpleri vardır aslanlara. Çoğu tanımayan insanlar aman ne kadar gururlu, aman ne kadar kibirli, aman ne kadar kendini beğenmiş diye algılarlar aslanı. Aslan hiç alakası yok. Aslanlar sevdiği insanı avucunda taşır, sevmediği insanın yanına hiç yaklaştırmaz. Onun için öyle dik konuşmalar, onun için yapar bir daha yanıma yaklaşmasın diye. Sevgili seyirci. Yoksa sevdiğini avucun nasıl seveceğini şaşırır. Aslan burcu sevgilisi de çok, çok kalıcıdır. Yani şöyle pençeyi bir attığı zaman hani bırakmaz. Sevgisi de bir yaptığı zaman asla bir daha bırakmaz aslan burçları. Onun için aslan burçlarıyla evli olanlar, sevgili olanlar aslan burçlarının kıymetini bilsin. Bak sen de bil kızın kıymetini. Beyefendi sana söylüyorum. Kız aslan burcuymuş madem sevgilim, kızın kıymetini bil. Vallahi yoksa yollar haberin <laughs> olsun. Evet, aslanlara bakalım neler bekliyor. Bugün neler bekliyor? Sevgili seyirciler, günlük bakıyoruz zaten. Çünkü her gün salı, çarşamba, perşembe, cuma haftanın 4 günü burada program yapıyorum. Saat 11 ile 12 arası. Onun için her gün baktığım için kısa kısa yapıyorum. Yorumlar yapıyorum burçlarla ilgili. Bakalım aslanlar ne bekliyor? Aslanlar, geçmişimizi bırakalım. Geçmiş geçmişte kaldı. İşte sizi üzen olursa, bir şey kaybederse, aa niye şöyle, hiç üzülmeyin. Geçmiş geçmişte kaldı. Evet, geçmişinizle ilgili bir şey gerçekleşecek önümüzdeki gün. Yani bugün onu yapmayın. Bir konu geçecek, hiç yapmayın. Ondan sonra bir arkadaşınız var, biraz laf taşıyan birisi bu. Geliyor sizi konuşuyor, konuşuyor, o lafları da böyle her tarafa şey yapıyor. Ona biraz dikkat edin, ondan biraz uzak durun daha doğrusu. Veya hocam özelinizi konuşmayın, sıradan lay lay lom sohbeti yapın. Sevgili aslanlar. İki tane haber gelecek, birisi parayla ilgili. Sevgili aslanlar, siz parayı seversiniz aslanlar. Gizli gizli paralarınız var. <laughs> Parayla ilgili bir şey gelecek, haber gelecek. Çünkü sizin paralarınız da çok uğurlu. Koç burçlarının ve aslan burçlarının paraları çok uğurludur. Para alışveriş yapın sevgili seyirciler. Ondan sonra bir ya hediye alacaksınız sevgili aslanlar ya hediye vereceksiniz. Yalnız bu arada bir şey duyacaksınız. O duyduğunuz şeyden biraz üzüleceksiniz. Aman her şey gelir geçer sevgili aslanlar. Hiçbir şey için üzülmeyin. Ay oğlum bunu yapmadı, ay kızım şunu yapmadı, şöyle oldu böyle oldu. Aman hiç ne olursa olsun hayat yaşamaya değer. Tanrı'ya şükredin. Neden? Nefes alabildiğimiz için şükretmemiz lazım. Yani onun bunu yaptığı şeyleri dert ederek hayatımızı ziyan etmeyelim sevgili aslanlar. Evet, aslanlardan sonra nereye geldik? Başak Burcu'na geldik. Başaklar.
Başaklar çok ağır gözükür ama bir asalet vardır. Hem erkeklerinde hem bayanlarda. Asildir asla Başak burçları. Böyle car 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 sevmez, boşa konuşmayı sevmez. Hedefi görmeden çiçeğe basmaz. Aşırı temiz, zaten temizlik erkekler olsun bayanlar olsun temizlik yaparak ölecek zaten bu Başak burçları. Ondan sonra dostlukları, arkadaşları iyi. Her çevreden arkadaşları vardır ve gezmeyi, eğlenceyi çok sever ama hep çalışır, hep sorumluluk taşıdığı için hep çalışır, hep çalışır. İşte izin günlerinde de nereye gezsem, ne yapsam, ne etsem diye onu şey yapar. Evin içinde oturmayı pek sevmez izin günleri. Biraz dolaşması lazım, gezmesi lazım. Bu aralar sıkıntılı dönem yaşayabilirsiniz sevgili Başaklar. Ama bu sıkıntılar geçecek. Onda nasıl geçecek? Kendiniz geçeceksiniz. Kendi psikolojinizi düzelteceksiniz. Yani psikolojinizi bozup da gidip psikologlara gidip dünya para verip de seans yaptırana kadar kendi psikolojinizi düzeltin. Yani şöyle düşünün. Veren de Allah, alan da Allah. Her şeyin, yani nefes alabiliyor muyuz? Ona şükretmemiz lazım. Onun haricinde ye, iç, eğlen, gül, oyna, hiçbir şeyi dert etme. Ona aç müziğini, müziğini dinle. Ama işte bizim ülkemizde şeyi de daha çoğu insanımız bilmiyor. Sabah müziğini bilen yok, öğle müziğini bilen yok, akşam müziğini bilen yok, gece müziğini bilen yok. Bunlar çok çok önemli sevgili seyirciler. Müzik insan hayatında çok önemli. Ne demişler? Müzik ruhun gıdası. Sabah müziğini bileceksin, öğle müziğini bileceksin, akşam müziğini bileceksin, gece müziğini bileceksin. Bunların hepsinin yeri apayrı. İnsan ruhunu terbiye ediyor, İnsan ruhuna vitamin veriyor müzik. Çünkü ruhun gıdasıdır. Gıda demek vitamin. Ama işte bunu bilmemiz gerekiyor. Ama sabahın köründe açarsan arabeski, ondan sonra Allah da sabahtan başlarsın artık hayatımız zindan oldu. İki gözüm iki çeşme. Ondan sonra salya sümük. Gerek yok. Sabah müziğini kahvaltı yaparken sabah müziği dinleyeceksin. Öğle yemek yerken öğle müziği dinleyeceksin. Akşam yemek yerken akşam müziği, gece dinlendirici gece müziği dinleyeceksin. Bunlar hepsinin özeldir. Yani sabah müziğiyle akşam müziği bir arada olmaz. Bunlar bilmek gerekiyor. Evet, Başaklar biraz aristokrat ve şeyi vardır Başaklarda, havası vardır. Yani cebinde parası olmasın ama üstü başı düzgün olsun, tertemiz olsun. Ona çok dikkat eder sevgili seyirciler, Başak burçları. Ve ama şeyde de arkadaşlar da çok çok iyi. Hiç yalnız şey vardır, her zaman söylüyorum, sadece Başaklar için değil. Hiç kimseye çok fazla özelinizi anlatmayın. Siz de Başaklar, çok fazla kimseye özelinizi anlatmayın. Herkes diyor ki aman benden laf çıkmaz, benden laf çıkmaz. Öyle diyenlerden laf çıkıyor zaten. Bir de günümüzde insanlar artık dedikodu yaparak sohbetle dedikoduyu karıştırıyorlar. Sevgili seyirci, yani sinemadan, tiyatrodan, magazinden, güncel şeylerden bahsetmiyor. İşte onun kızı onunla geziyor, onun oğlu o kızla geziyor, bilmem ne. Ya sana ne, kimle gezerse gezsin. Kiminle ilgili? Herkesin hayatı kendine aittir sevgili seyirci diyoruz. Ondan sonra Başak'tan sonra neye geçiyoruz? Başak'tan sonra bir reklam veriyorduk. Evet. Reklam şeyimiz geldi mi? Evet, reklamımız gelsin. Başak'tan sonra, reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili seyirci. Sakın bir yere ayrılmayın. Üzülürüm.
Haber verin söndüreyim. Albert halanız dantel mi? Bir telefon kadar yakınınızda. Kim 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 kim? Ay! Patlıcan oturtturma mı istiyorsunuz? Musakkalar bizde. Yeter ki siz